Tekneyle mi açılacağız yine?
Evet. Ama bu sefer öylesine dolaşmayacağız. Dümeni kıracağımız yer belli.
Nereye gideceğiz peki?
Büyükada'ya.
Büyükada mı? İsmini çok duydum ama hiç gitmedim. Aslına bakarsan ben hiç ada görmedim hayatımda.
Her şeyin ilkini benim yaşamını istiyorum Toprak. Hem bu daha başlangıç, göreceksin. Seninle çok mutlu günlerimiz olacak. Çünkü ikimiz de bunu hak ettik.
Yine denizdeyiz, yine gece ve ben çok mutluyum.
Ben de.
Nasıl bir yer Büyükada?
Çok güzel bir yer. Benim çok huzur bulduğum bir yer. Amerika'da kaldığım dönemde en çok Büyükada'yı özlerdim ben. Umarım sen de seversin.
Ben senin yanında olduğum her yeri severim ki.
Hoş geldin evlat.
Hoş bulduk. Hoca Muzaffer. Tamam mı? Gel sevgilim. Gel aşkım. Muzaffer abi. <laughs> Bak eşim Toprak. İşte sana bahsettiğim Muzaffer abi. Benim adadaki elim kolum.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de kızım. Cicim ayları hep böyle başlar. El ele, diz dize. Aradan bir 10 sene geçer. Bir de bakmışsın, git öte git öte. <laughs>
Öyle söyleme Muzaffer abi. 10 senede geçse, 20 senede geçse biz hep böyle olacağız.
İnşallah, inşallah. Temennimiz o evlat.
Muzaffer abi az kahrımı çekmedi benim.
Pek kahır da denilmez de. Yani buradan köşke kadar çok arkadaşını taşıdım. Bazen bitkin düşüyordum yorgunluktan.
<laughs> Niye öyle söylüyorsun Muzaffer abi? Gençtik tabii o zaman canım. Şimdi artık bak evlendik, barklandık.
İsabet olmuş. Böyle güzel bir kızı bulamazdım. Kainat güzellerine taş çıkarır maşallah. He? <laughs> E hadi benim bebekler burada.
Maşallah. Tamam hadi. İşte geldik. Gel Toprak. İstediklerimi hazırladın mı Muzaffer abi?
Sen söylersin de elini durur mu? Sofrayı hemen hazırlamış. Topik de buzdolabında ha.
Allah razı olsun. O kadar ani oldu gelişimiz ama gene her şeyi hazır etmişsiniz.
Afiyet olsun sizlere. Bir ihtiyaç olursa arayın, arkadan hemen gelirim.
Sağ olasın. İyi geceler.
Hadi, hoşça kalın.
İyi geceler. Eleni kim?
Eleni Muzaffer abinin eşi. Çok iyi adamdır Muzaffer abi. Arada bir lafını bilmez ama art niyetinden değildir. Kalbinden, gönlünden ne geçerse eğip bükmeden söyler öylece. Ama sen onu Eleni ablanın yanında göreceksin bir de. Oo, gözünü gözünden ayırmaz. Gerekirse canını bile verir karısı için.
Ne güzel, Allah ayırmasın.
Amin. Şimdi çok mutlular. Ama eskiden çok zor günler geçirmişler.
Niye?
Şimdi Eleni abla Rum. Muzaffer abi de Türk olunca ayrı din, ayrı kültür tabii, aşklarına karşı çıkmışlar. Bu durum ne Eleni ablanın babasının hoşuna gitmiş ne de Muzaffer abinin ailesinin. Hem Muzaffer abi aslen buralı da değildir. Ailesi Orta Anadolu'dan. İkisinin aşkının önüne kimse geçememiş. Asla vazgeçmemişler birbirlerinden. El ele verip kaderlerini yaşamak için düşmüşler yollara. Aradan yıllar geçmiş ama hala aynı aşkla bakıyorlar birbirlerine. Biz de böyle olalım Toprak. Asla bitmesin aşkımız. Her geçen gün çoğalsın.
İnşallah.
Gönül köşküme hoş geldin kadın.
Çınar, burası ne kadar güzel bir ev böyle.
İlk gördüğümde ben de çok beğenmiştim. Necip Bey buraya alıyoruz dediği zaman çok heyecanlanmıştım, çok sevinmiştim.
Çınar, bunların hepsini sen mi istedin?
Evet, hepsi senin için.
Ne kadar güzel. Çok eski bir şey değil mi bu? Hala çalışıyor mudur?
Evet, çalışıyor.
Çınar, çok teşekkür ederim. Daha önce kimse benim için böyle şeyler yapmamıştı.
Daha önce de kimse senin baktığın gibi bana bakmamıştı.
Çok lezzetliymiş hepsi.
Aa, meze konusunda elinin üstüne tanımam. Hani bana eşlik edecektin, hiç dokunmamışsın bile.
Ama ben hiç rakı içmem ki.
Olsun canım, biraz denersin, beğenmezsen bırakırsın.
Tamam.
Yoktur yok yalan. Sevişmek çok tatlı şeydir. Kendini gel bana sevdir. Aşkı benden öğrenirsin. Güzel tatlı bir emel
Biraz sertmiş ama lezzetli.
Sev sevir de sevdalar saç. Kendini sevdirip sever. Bu da tatlı bir emeldir.
Ne oldu, niye öyle bakıyorsun?
Güzelliğine bakıyorum. Baktıkça doyamıyorum.
Böyle şeyler söyleme lütfen.
En çok da bu huyunu seviyorum biliyor musun?
Neyi?
Mahcubiyetini. Böyle yüzünün kızarmasını.
Seni çok özledim Toprak.
Ben seni daha çok. Çınar.
Çınar Bey.
Senin ne işin var burada?
Görürsün şimdi ne işim var. O gün efeleniyordun bana evde. Şimdi de efelensene.
Hayır Çınar. Hayır.
Oo hanımefendi. Erkencisiniz bakıyorum.
Ya afiyet olsun da öyle açgözlülük yapma. Misafirimizi de bekle. Gel bakayım buraya sen. Gel bakayım. Gel önünden ye.
Günaydın.
Günaydın.
Bu şahane masa benim için mi?
<laughs> Ya aslında bu hanımefendi için hazırladım ama madem sen de uyandıysan eşlik edebilirsin bize.
Ver bakayım sen şunu bana. Sen aç mısın? Gel hadi birlikte yapalım kahvaltı, gel. Gel bakalım ne vereyim sana? Gel bakalım peynir yiyelim gel. Ah.
Çok acıkmış. Allah yumurtaya saldırıyordu. Ver yumurta yesin.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Gel. Ne güzel mis gibi kokuyor her yer.
Ben senden başka güzel koku alamıyorum ama.
Aa. Bu ne böyle?
Beğendin mi?
Çok.
Gel.
Aa dur, sahibi kızar binme.
Gel sen gel. Sahibi kızamaz.
Yoksa sahibi sen misin?
<laughs> Biziz.
Çınar bu balonları nereden buldun?
Dahası da var. Yeni başladık. Küçükken çok bisiklete binerdim burada. İlk bisikletimi gördüğümde çok heyecanlanmıştım. Ama asıl heyecanı bu adanın yokuşlarından inerken yaşardım. Bir keresinde çok fena düşmüştüm.
Ciddi olamazsın.
Evet. Annem dizlerimi sararken eğer seviyorsan düşeceksin. Ama o heyecanı yaşamak için tekrar ayağa kalkacaksın demişti. Üşüyor musun?
Yo. Sen yanımdayken hiç üşümüyorum. Ama sanki böyle midem gıdıklanıyor gibi. Böyle bir fena oldum.
Dur daha yeni başlıyoruz.
Ne kadar güzelmiş buralar. Rüya gibi.
E sen sevdiysen fırsat buldukça kaçarız artık buraya.
Olur.
Ne oldu Muzaffer abi, niye durdu?
İki tane. Al bakalım. Alın bakalım. Allah ağzınızın tadını daim etsin.
Sağ ol abi. Ben yemeyeceğim, sağ ol.
Aşk ile adanın havası bir olunca insanın iştahı açılır kızım. <laughs> Hadi bakalım.
Hamile kaldığın zaman karnın büyüyecek. O yüzden şimdiden alıştır kendini.
Sen ciddi misin bu çocuk konusunda?
Evet, tabii ki ciddiyim. Ben bir çocuğumuz olsun istiyorum. Hatta iki, bilmiyorum artık sana kalmış.
Önce senin oğlun da olsa onun sana çok ihtiyacı olacak.
Onun doğması bizim çocuk yapmamız engel mi? Yoksa sen istemiyor musun?
Her şeyden çok istiyorum hem de. Ama ne bileyim ben seni düşündüğüm için.
Merak etme. Ben hepsine de çok iyi bir baba olacağım.
Ne çabuk geçti 2 gün.
Üzülme sevgilim, artık sık sık geliriz buraya.
İnşallah.
Tabii, hadi.
Allah razı olsun Muzaffer abi. Her şey için teşekkür ederim.
Estağfurullah. <laughs>
Memnun oldum.
Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Eyvallah. Kendine iyi bak Muzaffer abi.
Adadan döndük diye üzülmüştüm. Ama çok özlemişim evimizi.
Sen yokken burası sadece bir evdi. Sayende yeniden sıcacık bir yuva olacak.
Ay hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bundan sonra evimiz şen ola artık.
Hoş bulduk anneciğim.
Ah benim izanlı kızım. Öyle mutlu ettiniz ki beni.
Ah, geldiniz mi kızım?
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Nasılsın Şeref anne?
Ay sizi böyle gördüm ya. Allah'tan daha ne isterim ben?
Lale uyudu mu?
Yok yok, Ayşe onu banyo yaptırmaya götürdü. Birazdan yatacaklar. Hadi gidin.
Hadi gel kızımızı görelim. Seni görünce çok sevinecek o.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.